Geçiş oyununa hoş geldiniz. 22. hafta maçları için Petrol Ofisi Sosyal Lig'de kadrolarımızı sizlerle paylaşacağız kadro mühendisleri olarak. Mehmet Ali Türkkal'la birlikteyiz. Mali selam, nasılsın?
Selam Barış, İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Bir yandan maçlar, bir yandan transfer gündemi. Maçlarda arka arkaya hemen 22. hafta kadroları için yine birlikteyiz seninle üst üste. Nasıl geçti 21. hafta?
21. hafta fena değildi açıkçası. Erzurumspor'dan clean sheet'i yakaladım. Yakup'u önermiştim ve Leo Şüvehlen'i. Oradan istediğimizi aldık ama Emrah Başsan tercihinden fayda sağlayamadım. Kendisi çıktı. Yerine giren Arvydas Novikovas asisti yaptı.
Seni biraz Korcan Çelikay da yaktı. Asist yapıyordu.
Evet, iki
Bir kafa vuruşunu çok güzel çıkardı. Bir asiste geçebilirdi haftayı.
oradan
Bir yandan şeyi de tutturduk. Ucuz kaleci tahminimiz tuttu ikimizin de.
Abdülsamet. Evet.
Abdülsamet, evet. Malatyaspor gol yemedi. 10 kişiyle iyi direndi. Ve sadece tutturma açısından değil, Abdülsamet mükemmel maç çıkarmış.
Ama ileri hatta biraz. Evet, izledim ben maçı, gerçekten çok önemli toplar çıkardı. Göztepe'de yanıldım ben. Kazanacağını düşünüyordum.
Evet.
Denizli kazandı. Bakalım bu haftaya geçelim.
Geçelim.
Yeni hafta yeni umutlar.
Evet. Bu fikstürün iyi yanı da bir hafta bitmeden o haftanın hayal kırıklıklarını tamir etme, telafi etme şansı veriyor. İstersen yavaş yavaş başlayalım. Her zamanki gibi kaleden başlayalım.
Başlayalım ben. Aynen başlayalım. Ben bugünkü maçta çok iyi bir performans gösteren Uğurcan'ı ödüllendirerek kaleme aldım. Bu hafta kaleyi Uğurcan'a teslim ediyorum. Yedek kaleci olarak da Rizespor'dan Gökhan'ı tercih ettim. Ben bu hafta Karadeniz takımlarının rakiplerini rahat yeneceğini düşünüyorum. Gökhan ve Uğurcan kaleci tercihim olarak öne çıktı benim için.
Uğurcan'ı ben de aldım ama şunu söylemek istiyorum sana. Denizlispor ilginç bir şekilde hep ters geliyor Trabzon'a. Geçen sene de Trabzon'un en iyi zamanı, Denizli'nin en kötü zamanında Trabzon'da yenmişlerdi. Lig sonunda da galiba bir sıkıntı yaşamışlardı. Yani Denizli ilginç bir şekilde ters geliyor Trabzon'a ama bakalım ne olacak. Ben de Uğurcan'ı aldım bu arada. İkinci kaleci tercihim de Ersin oldu. Ersin de kötü değildi bugün. Beşiktaş'ın da rahat bir maçı var. Rakip kaleye gitmeyi düşünmeyen bir takımla oynuyorlar. Ersun Yanal büyük ihtimalle Galatasaray maçındaki gibi oynatır Antalyaspor'u. 10 kişi kaldığında bile 90+3'te Galatasaraylı oyuncuların koşacak hali yokken 3'e 3 hücumda korner bayrağına koşuyordu Gökdeniz. Yine o mantaliteyle sahaya çıkacaktır. Onun için Ersin'e top bile gelmeyebilir. Ersin tercihini yaptım ben de. Savunmaya da geçelim istersen.
Geçelim. Beşiktaş maçı için ben öyle bir maç olacağını düşünmüyorum açıkçası. Beşiktaş bir de önemli bir sürede 10 kişi oynadı. Bayağı efor sarf etti bugün. Maçta çok kısa bir süre sonra hem Rıdvan da sakatlandı. Dorukhan da rotasyonda olmayacak. Bence senin düşündüğün kadar kolay bir maç geçmeyecek Antalyaspor maçı. Zor bir maç olacağını düşünüyorum. Ve savunmaya geçeyim. Söyledim bu hafta Karadeniz fırtınası olacağını düşünüyorum diye. Savunmada da Rizespor ve Trabzonspor'dan tercihlerim var. Serkan Asan'ı yine çok ucuz olması sebebiyle ve katkı sağlayacağını düşündüğüm için.
Asist falan da yapıyor. Hücum gücü kuvvetli bir bek. Her açıdan çok mantıklı.
Aynen. Yani fiyatı da 2 milyon.
Evet.
Yani 2 milyona banko oynayacak bir oyuncu hem de Trabzonspor'da hem de içeride böylesine rahat bir maç oynayacakken Trabzonspor. Bence Denizlispor karşısında gol yemeden galip gelecekler. Serkan Asan mutlaka bu hafta takımlarda olmalı. Bunun yerine Rizespor'dan 2 tercih yaptım ben. Biraz riskli bir tercih ama Şumudika'ya sana geçen hafta defteri boş olabilir demiştim ama bu hafta Şumudika'ya güveniyorum.
Defterinin de boş olmadığını gösterdi bence.
Rize,
Rizespor o kadar eksiğine rağmen çok iyi top oynadı. Kötü bir frikik golü yediler. O maçın hakkı Fenerbahçe'nin galibiyeti değildi oynanan oyun olarak. En kötü beraberliği hak etmişti Rizespor. Yani Loic Remy olsaydı kadroda o maçta mutlaka gol atardı ve puan alırdı Çaykur Rizespor.
Loic Remy Şiko'da da yoktu.
Şiko'da da yoktu. Evet.
Sonrasında Norveçli yeni forvetleri girdi. Biraz böyle
İyi bir topçu o da. Ben Saint Etienne'den biliyorum. Bizim ligde kesinlikle faydalı olur.
bakalım birazcık esintiler verdi ama dediğim gibi Rizespor'dan ben defans hattımı kurdum. Morozyuk ve Emir Dilaver iki tercihim. 5,5 milyon ve 4,5 milyon ücretleriyle ikisini tercih ettim. Bu hafta üçlü savunma yaptım. 3-4-3 tercihini kullandım. Bu hafta için forvetlere daha çok güveniyorum.
Yedek savunma oyuncu? Yedek almadın mı?
Yedek oyuncum Skubic.
Skubic. Skubic'le Serkan Asan bende de var. Ben Göztepe'nin de kazanacağını düşündüğüm için savunmada en güvenilir tercih olarak Berkan Emir'i aldım. Duran toptan gol atabilir. Malatyaspor'un son maç iyi bir puanı 10 kişi iyi kurtardı ama Göztepe'nin daha iyi durumda olduğunu düşünüyorum. O maçı kazanacağını düşünüyorum. Onun için Berkan'ı aldım. Ve gol atana kadar almaya devam edeceğim Steven Caulker. Ben şans bulabileceğini, gol atabileceğini düşünüyorum. Kayserispor'la oynuyorlar. Denk bir maç ama Steven Caulker hücumda da etkili olabilir. Kayserispor'un da hücum hattı eksik olduğu için gol yemeden de Alanyaspor tamamlayabilir o maçı. Onun için Steven Caulker aldım ve tabii ki olmazsa olmaz böyle bir rakipte yakalamışken Serkan Asan'ı da kadroma kattım. İstiyorsan orta sahaya geçelim.
Geçelim. Steven Caulker için ben artık inancımı kaybettim yani. Ben çok uzun zaman aldım gol ve asist katkısı için. Ama artık unutturdu yani. Bayağıdır gol atmıyor. Alanyaspor'da o eski gol yemeyen imajından uzak.
Alanyaspor'da şunu söyleyeyim ama ben Alanyaspor'da bir yükseliş bekliyorum. Puan durumunda iyi yerdeler. Uzun süredir kazanamamalarına rağmen. Alanyaspor'da bir duyduğum kadarıyla en büyük problem Bakasetas'tı. Yani orada Trabzonspor kelepiri aldı gibi geliyor ama Alanyaspor için de iyi bir satış oldu. Diğer oyuncularla sorun yaşadığını duydum. O açıdan onun gidişiyle de bir takımda hareketlenme olabilir. Büyük ihtimalle onu telafi etmek için çift forvete dönecek bundan sonra belki de. Hem Adam Barreiro'yu hem de Babacar'ı oynatacak. Daha böyle dirençli bir orta saha ve iki forvet daha etkili olabilir. Yeni de aldıkları bir Polonyalı bir kanat oyuncusu var. O da çok iyi bir oyuncu. Duyduğum kadarıyla etkili olabilir. Alanyaspor'dan bir yükseliş bekliyorum. Yani bu hafta olmayabilir ama mutlaka önümüzdeki haftalarda toparlayacaklardır.
Olabilir ya. Dediğin gibi bu hafta çok sert bir maç oynayacaklar. Kayserispor Petrescu'nun da gelişiyle çok sert bir takım oldu.
Evet, evet. Olumlu etki yaptı.
Kolay kolay yenilebilen bir takım değil. Alanyaspor maçı da öyle duruyor. Yani bahis oynasaydık muhtemelen bu maça 2.5 alt derdik.
Alt oynardım, evet. Onun için zaten Caulker'ı aldım birazcık da. Gol yemeden tamamlayabilirler.
O tarz bir maçtı. Oradan orta sahaya geçmiş olalım biz de.
Geçelim.
Ben o maçtan o yüzden tercih yapmadım. Çok skorlu bir maç beklemediğim için. Kayseri Alanya maçını pas geçtim. Yine Trabzon ve Rize'den tercihlerim var. Trabzonspor'dan Beşiktaş maçında da oldukça etkili performans gösteren Nwakaeme'yi aldım. Rizespor'dan da sana geçen hafta oynayacağını kendisi bile bilmiyor demiştim ama bu hafta takımda banko yer alacak ve mutlaka skora katkı yapacak diye düşünüyorum. Boldrin'i kaptan yaptım bu hafta. Kaptan olarak da öneriyorum diğer kullanıcılara. Boldrin bu hafta mutlaka gol ve asist katkısı verecektir. Boldrin'in yanında Konyaspor'dan yine bir tercihim var. Konyaspor'un Gençler Birliği karşısında galip geleceğini düşünüyorum ve son şans verdiğim bir isim daha var. Bytyqi olacak. Yeni transfer olmasına rağmen 11'de forma şansı bulamadı ama sonradan girdiği her maçta katkı yaptı. Konyaspor bay geçtikten sonra hafta arasında Gençler Birliği'ne karşı Bytyqi'nin 11 oynamasını bekliyorum ve 11 oynarsa da yine skora katkı vereceğini düşünüyorum. Bir diğer ismim de Karagümrük'ten Endao. Karagümrük'ün de Gaziantep karşısında gol bulacağını düşünüyorum. Maçı kazanamasa bile mutlaka gol atar. Gol attığında da Karagümrük en yakın ismi Endao. Ya asist yapıyor ya gol atıyor. Mutlaka yine bir katkı verebilir. Bu sebepten Endao'yu aldım. Yedek olarak da Max Gradel. Neredeyse her hafta almaya çalışıyorum. Sivasspor formsuz olsa da Gradel bir şekilde ya korner atıyor, ya penaltı atıyor, ya arka direkten topa vuruyor. Bir etki sağlıyor.
Yine Sivasspor'un skor yapması durumunda buna en yakın isim Max Gradel olacak. Orta saha tercihlerim benim bu şekilde.
Benim de yakın tercihlerimiz var yine her zamanki gibi. Boldrin'i aldım. Geçen hafta aldıktan sonra bu hafta almasam olmazdı. Aslında gol de atıyordu Fenerbahçe maçında, o tartışmalı pozisyon oldu. Fauldü ama yani Rize gol atsaydı mutlaka ya asistini ya golünü atmış olacaktı. İyi bir tercih yaptık bence. Bir de onun yanı sıra sen Karagümrük'e çok güveniyorsun ama ben Antep'in o maçta daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Karagümrük'ü beğenmiyorum son haftalarda. 10 kişi Malatyaspor'u da yenemediler ki Malatyaspor da iyi durumda değil. Gaziantep'in de son Galatasaray maçından sonra bir tepki vereceğini düşünüyorum. Alexandru Maxim'i aldım. Zaten gole en yakın oyuncu o.
Ya Karagümrük kesin kazanmasa da gol bulur bence.
Gollü maç olur.
Gol bulursa da Endao yani. Karagümrük'te alacaksak bir isim, gol atacağını düşünüyorsak Endao'yu alıyorum.
Ben Bertolacci'yi de çok beğendim son maçta.
Borini de skor katkısı veriyor ama bence her zaman Endao alınmalı.
Bir tercih yapmak isteyenler Bertolacci ya da Borini'yi de alabilir.
Yani lig çok uygun bir.
Özellikle Bertolacci'yi ben çok beğendim. Biraz daha ısındıktan sonra takım da biraz form tutarsa Bertolacci de iyi puanlar kazandıran bir oyuncu olur takımına. Devam edeyim. Maxim, Boldrin, onları saydım. Ve yine klasikleşmiş bir tercih. Ryan Babel. Daha Mustafa Muhammed uçağa bindi geliyor ama ilk maçtan 11 oynamaz. Babel de etkili. Geçen maçta çok güzel bir asist yaptı Onyekuru'ya. Babel'i orta sahada yakalamışken almak lazım. Başakşehir zor bir maç gibi gözüküyor Galatasaray için ama gol bulacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Gol bulursa da Onyekuru ve Babel yakın isimler. Onyekuru'yu yine almak istemedim çünkü hoca bence onu 90 dakika ilk kez Fenerbahçe maçında oynatacak. Sonradan gireceğini düşünüyorum. Riskli bir tercih ama alınabilir bir risk. Onyekuru da yavaş yavaş kadromuza girmeye başlar. Ve tabii ki Anthony Nwakaeme Beşiktaş'ı tek başına yıktı diyebiliriz iki golde de. Şansı yaver gitti ilk golde ama gerçekten bütün maç çok etkiliydi. Ayrıca Alanyaspor'dan ayrılması Alanyaspor açısından iyi oldu diyoruz ama bir yandan da Trabzonspor için Bakasetas transferi Nwakaeme açısından da mantıklı. Bugün Beşiktaş savunması iki oyuncuyla arkasını kapatmaya çalışıyordu Nwakaeme'nin ama basketbolda iki tane şutör yan yana oynadığında olur ya, birine yardım geldiğinde öbürü atar. Nwakaeme ile Bakasetas da öyle bir ikili oluşturabilirler. Nwakaeme de sağ görücü iyi bir oyuncu.
Ama Bakasetas bugün çok etkili değildi Barış.
Ama daha yeni geldi.
Yani uzun toplar.
Yavaş yavaş o takımda da etkisi olacaktır.
Evet.
O mevkide bir boşluk vardı Trabzonspor'da. Skorer bir ofansif orta saha oyuncusu. Nwakaeme ile birlikte özellikle etkili olur. Santrfor'daki zayıflıklarını da telafi eder. Orta saha tercihlerim ve de Max Gradel var sende de olduğu gibi. Sivasspor'un gol atacağını düşünüyorsak Max Gradel'i almak lazım zaten. Bu hafta da uygun bir fikstürleri var nispeten. Onun için ben tercihimi yaptım. Erzurumspor'a gol atacaklarını düşünüyorum. Bugün kazandı Erzurumspor ama beğenmedim ben. Onun için Max Gradel'i de kadroya kattım. İstersen forvete geçelim.
Geçelim. Ya Erzurumspor ama 10 kişi de kaldı. Zor bir maçtı. Zemin de çok kötü yani.
Doğru, evet.
Maalesef ligimizin en büyük problemlerinden biri Malatya.
En iyi statlarda bile Beşiktaş'ın stadında da kötü, Fenerbahçe'nin stadında da kötü. Ki bu takımlar zeminin iyi olmasına ihtiyaç duyan takımlar. Bunu Erzurumspor, Malatyaspor falan lehine kullanabilir ama Beşiktaş'ın zemininin kötü olmasının Beşiktaş'a hiçbir faydası yok. Sadece kötü hava koşullarından kaynaklandığını da düşünmüyorum. Üst üste çok maç oynuyorlar. Ondan da kaynaklandığını düşünüyorum açıkçası. Bakalım, bilmiyorum. Düzelir diye umuyorum ama maç arası da yok. Ne ara zemini düzeltecekler bilmiyorum.
Yok yani dediğin gibi ve gerçekten çok kötü zeminler. Yani maliyetini herkes konuşuyor. Çok ciddi rakamlar değil. Bir transfer bütçesi kadar belki de maksimum. Yani bir transfere para ayırmayıp zemine para ayrılsa bütün zeminler çok güzel olacak ama nedense onu.
İşte sakatlandı. Feghouli gitti mesela. Bugün Rıdvan gitti. Maçın başına sakat sakat oynuyordu zaten. Abdülkadir Parmak gitti. Yani parayla karşılığı yok. Ve de şimdi Erzurum'da kar yağdı diye zemin kötü olamaz yani. Erzurum'a kar yağması zeminin kötü olmasının mazereti olamaz. Kusura bakma.
Aynen öyle.
Sivas'a, Ankara'ya. Ankara'daki sorun da sürekli maç olması. İki takım da oynadığı için ama onu da ona göre hazırlıklı olmaları lazım. Bu sürpriz değil.
Ya tabii ki her şey belli dediğin gibi. Erzurum'a kar yağması sürpriz değil. Ankara'da sürekli maç oynanması sürpriz değil. İstanbul'da zorlu kış şartlarından etkileniyor. Bu da sürpriz değil. Yani yağmur yağdığında saha çamura dönmemeli.
Şöyleydi, ben hatırlıyorum. Galatasaray yeni stat yaparken, işte Beşiktaş'ta yaparken ne diyorlardı? Statlar 365 gün kullanılacak. 20 gün maç oynandığında değil. İşte Galatasaray stadını açtı. Bir Shakira konseri oldu. Sonra Cluj maçında bir yağmur yağdı. Drenaj sistemine zarar vermiş o konser. Su içinde maç oynadık işte. Olan Galatasaray oldu o maçta. Zarar gördü. Kapanan Cluj'u açamadı. Zemin de yardım etti Cluj'a. Yani biz de bu şekilde konuşa konuşa da değiştiremiyoruz. İstiyorsan değiştirebileceğimiz şeylere bakıp forvete geçelim.
Aynen öyle geçelim. Yani bizim de sıkıntımız maç izlerken de dertli olduğumuz için belirtmek istedik. Forvet'e geçelim. Forvet'te yine Trabzonspor'dan bir tercihim var. Rizespor'dan Şikoda'nın oynayıp oynamayacağını bilmediğim için almadım. Son maçta yoktu. Bu sebepten Trabzonspor'dan Djaniny'yi aldım. Oldukça etkili oynuyor. Ekuban'la uyumu çok iyi. Takıma ısındı tamamen. Ve bu maçta da Trabzonspor adına katkı verebilir Djaniny. Bunun yanı sıra Göztepe'den Şerif Ndiaye'yi aldım. Şerif Ndiaye'yi geçtiğimiz hafta da kadroya dahil etmiştik. Bir katkı alamadık ama bu hafta kendisi gol atabilir. Ndiaye'nin yanında Hatayspor Fenerbahçe maçından bir tercihim var. Oldukça zor bir maç geçecek. Akintola sarı kart cezalısı. Boupendza için de çok ciddi transfer teklifleri var. Biraz aklının karıştığı söyleniyor. Yine aklı karışık halde Başakşehir'e 2 gol attı ama bu hafta teklifler biraz daha ciddileşmiş galiba.
O yüzden Fenerbahçe maçında olur mu? Olursa ne kadar sahada olur?
Ama transfer sezonu zaten yarın pazartesi günü bitiyor.
Bilemedim. Diouf'u tercih ettim.
Maç salı günü. Şey olursa zaten Boupendza'nın transferi olursa Başakşehir'e pazartesi o iş zaten bitmiş olur. Hani önerimiz de şu, yani transfer olursa zaten Boupendza'yı hiç almamak lazım kadro, onu beklemek lazım. Ama transfer olmazsa da Boupendza bu Fenerbahçe savunmasına karşı etkili olur.
Şöyle Barış, transfer olmazsa da belki olmayı beklediği için bir moral bozukluğu olabilir diye düşündüm.
Valla Fenerbahçe karşısındayken öyle kendini göstermek isteyen bir oyuncu transfer olamadım diye moral bozukluğu olmaz.
Yani her türlü
O maç gollerini atıp sezon sonunu garantiye almaya çalışır ki artık o öyle üst düzey bir performans gösterdi ki çok iyi bir ikinci devre geçirmese de sene sonu istediği takıma transfer olur.
bakalım, yani benim düşüncem bu şekildeydi. Bu yüzden ben Diouf'u tercih ettim.
Diouf da son hafta etkiliydi, evet.
Bu
Yani ikisinden birini tercih etmek lazım.
Yani Akintola da yokken biraz sıkıntı yaşayabilirler. Çok etkiliydi Akintola. Tercih ediyorduk onu da. Ama Diouf skor katkısı verebilir diye düşündüm. Son olarak da yedeğim Sivasspor'dan Mustafa Yatabare.
İyi tercih o da bence. Ama seninle bu sefer bir oyuncu da aslında hiçbir oyuncu da denk gelmedik ama aynı takımları düşünüyoruz. Ben de Boupendza'yla Caleb Ekuban var. Djaniny fazla kendini sağa sola atıyor pozisyonlarda ya da uzun topları indiren oyuncu oluyor. Onun için gole daha yakın olan Nwakaeme ile Ekuban oluyor. Ben onun için Ekuban'ı tercih ettim.
Ya gol olursa mutlaka Ekuban'la Djaniny'nin bir ikili oyunu oluyor.
Evet.
Ya asist ya gol olur mutlaka.
Djaniny biraz son toplarda beceriksiz.
Son maç görüyorum.
Yani karşı karşıya falan da kaçırıyor. Onun için çok tercih etmek istemedim. Ekuban'ı tercih ettim. Ekuban da çok formda, çok etkili. Bu Boupendza'yı aldım. Bu Fenerbahçe savunmasını son maçta gördüm. İyi durumda değil. Rizespor'un bir santrforu olsa atacaktı bence. Boupendza etkili, hızlı da bir oyuncu. Bence gol atabilir, yakın gole. Vincent Aboubakar'ı da aldım Beşiktaş'tan. Beşiktaş'ın rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. O kapalı savunmayı da açacak kişi Aboubakar olabilir. Onun için Aboubakar'ı tercih ettim. Ve geçen program konuşmuştuk seninle. Çok sevdiğim bir forvet oyuncusu var. Geçen maç cezalıydı, Galatasaray'a karşı oynayamadı ama bu hafta golle dönmesini bekliyorum. Muhammed Demir, namı diğer Mami. Bence bu hafta uygun da bir rakip var. Karşısında Karagümrük. Ağır savunma oyuncuları var. Fatih Kuruçuk'un da Fenerbahçe'ye gittiği söyleniyor. Bilmiyorum. Oynasa da ağır bir oyuncu. Muhammed'in orada gol asist katkısı yapabileceğini düşünüyorum. Karagümrük'ü beğenmiyorum dediğim gibi. Kadrom bu şekilde.
Yani ben burada sana karşı olarak bir Beşiktaş'a güvenmemişim senin güvendiğin kadar. Onun dışında aşağı yukarı tercihlerimiz aynı. Dediğin gibi isimler farklı. Ama kaptan tercihi mutlaka Boldrin olmalı.
Kim kaptan tercihin? Boldrin mi?
Boldrin'i öneriyorum. Rizespor'da eksikler var.
Kırmızı kart cezalısı arkadaşın ismini unuttum. Ve sarı kart cezalısı Mendiak var Rizespor'da. Kırmızı kart olarak zaten Beşiktaş'tan Dorukhan cezalı. Bunun yanı sıra Malatyaspor'dan Kubilay Kanatsız Kuş cezalı.
Savelas cezalı. Fabricio Baiano Rize'den cezalı.
Bayyan, evet ismi aklıma gelmedi. Vücut geliştirici tarzı olan.
Ben çok beğeniyorum onu da. Geçen sene de Gençler Birliği'ndeydi. Bizim lige çok uygun olduğunu düşünüyorum.
Ya çok atletik ama futbol zekası biraz düşük.
Zaten futbol zekası da yüksek olsa Çaykur Rizespor'a, Gençler Birliği'ne yolu düşmezdi.
Ya, Real Madrid'de oynardı diyorsun.
Real Madrid'de olmasın. Ne bileyim Sevilla'da oynasın. Hadi biraz daha düşsün, Alaves'te falan oynasın.
Alaves Rizespor'u aynıdır ya. Çok da bir fark yok sanki.
Yani sen ligimize değer çok fazla veriyorsun belki de. Neyse. Benim kaptan tercihimde Boldrin'le Nwakaeme arasında kaldım.
Ya
Hatta Maxim'i de düşünüyordum ama şu an Nwakaeme bilmiyorum. Bir gün, iki gün yani maç başlamaya yakın belki değiştiririm. Bilmiyorum. Ona henüz karar vermedim. Ama Nwakaeme mantıklı gözüküyor. Çok iyiydi bugün. Çok etkiliydi. Karşısında da çok uygun bir rakip olacak. Başta dedim gerçi Denizlispor ters geliyor falan ama şu an Karadeniz fırtınası esiyor hakikaten dediğin gibi. Sen Rize'yi de dahil ettin o fırtınaya ama yok, ben Trabzonspor'u söylüyorum sadece. Abdullah Avcı'nın başarısız olacağını düşünüyordum. Özellikle kendi sistemini dayatıyor oyunculara. Beşiktaş'ta da sorun oydu. Bir oyun mantalitesi var ama Trabzonspor'da çok etkili oldu. Ben sene başı geldiği için bu oyun mantalitesinin sorun çıkaracağını düşünüyordum. Ama gerçekten takımı çok iyi topladı ve şu an takım çok iyi durumda. İyi de dokunuşlar yaptılar transferlerde. Denizlispor engelini aşacaklarını düşünüyorum. Zirveyle de 9 puan kaldı aralarında artık. O kokuyu da alıyorlardır. Gösterişli bir galibiyet alabilirler. Nwakaeme ile Ekuban da gole yakın iki oyuncu olur. Ben hep orta sahaya tercih ediyorum biliyorsun kaptanı. Çok istisnai durumlar dışında. Onun için tercihim Nwakaeme.
tabii ki orta saha mantıklı. Yani orta sahadan yaptığın zaman skor katkısı her zaman daha yüksek puan getiriyor. Bence de her zaman
Savunmadan da alabiliyor.
ya savunma riskli yani asist yapsa bile.
Hayır hayır. Gol yemediği zaman takım savunma katkısından da puan alıyor orta saha oyuncusu. Daha yüksek puan alıyor asistten golden.
Ha okey, ben kaptan olarak düşündüm. Yani savunmadan da kaptan yapabiliyoruz zaman zaman. Daha böyle kolay maçlar olduğunu düşündüğümüz. Aslında Trabzonspor'un savunmasından Serkan Asan da kaptan olarak denenebilir. Gol ve asist katkısı sebebiyle sürpriz olarak önerebilir.
Valla zamanında 5-6 sene önce galiba bu oyun vardı. Visca savunma oyuncusuydu, hatırlıyorsundur. O zaman düzenli olarak Visca kaptanımızdı zaten.
Evet. Aynen. Yani bu tarz maçlarda savunmadan da kaptan denenebilir. O yüzden Serkan Asan'ı
Risk alınacaksa olabilir.
Söyleyeceğim başka bir şey var mı? Eklemek istediğin. Zor bir hafta bu haftada.
Yani bence bu hafta daha kolay bir hafta olacak.
Geçen haftaya göre daha kolay ama hafta arası rotasyonlarını tutturmak da pek kolay olmuyor.
Beklediğimiz takımlar kazanacak.
Hocaların sürprizleri olabiliyor. Mesela Beşiktaş'ta sol beki tahmin etmek çok zordu. Rıdvan sakatlandığı için N'Sakala oynayacağı belli ama ilginç tercihleri olabiliyor hocaların. Şimdi mesela Galatasaray-Fenerbahçe maçı var hafta sonu. Ceza sınırındaki oyuncular, kendini çok iyi hissetmeyen önemli oyuncular hocaları tarafından belki dinlendirilebilir. İkisinin maçı da zor ama örnek veriyorum.
Hiç sanmıyorum.
Yani bu tip ilginç tercihler olabiliyor, şaşırtabiliyor bizi. Bakalım.
Yani en önemli maç önündeki maç her zaman. Biz en önümüzdeki maça bakıp ona göre kadromuzu kurduk.
Tabii.
Hocaların da öyle düşündüğünü görmek istiyorum.
Umalım. Neyse Mali, kapatalım istersen.
Kapatalım Barış, ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Teşekkür ederiz.
Ben herkese iyi bir maç haftası diliyorum. İyi seyirler diliyorum. Ama Mali biliyorsun ben bol şans dilemiyorum. Özkan Sümer'in yakın zamanda kaybettik onu.
Şans.
Kaybettikten sonra anılarını falan da çok okudum. Özkan Sümer çok da centilmen, renkli bir figür. Hiç rakiplerine şans dilemezmiş. Neden şansımı onlara vereyim dermiş. Ben de öyle diyorum. Herkese iyi bir hafta diliyorum. Güzel maçlar diliyorum ama şans umarım benim yanımda olur.
Ama senin kurduğun kadroyu kurarlarsa şans o izleyicilerim, dinleyicilerimizin de yanında olmuş olacak Barış.
Evet. Kurarlarsa olabilir o zaman. Kursunlar.
Ya da sen bize farklı bir kadro veriyorsun.
Tabii.
Hangisi acaba?
Tuzak tuzak kadro olabilir. Yok. Öyle bir şey yapmıyoruz tabii ki.
Bakıyorum.
Neyse.
Hadi bakalım.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.